Bırakıyorum. İzlenmeler çok az. Bırakmak zorundayım. Yani şaka yaptım lan, ben YouTube'u bırakmam. Aga ben şaka yaptım aga. Ben YouTube'u bırakmam aga. Bugün bütün modlarımı tanıtacağım. Burada bazıları girmiyor. Vallahi girmiyor bazıları. Çok kasıyor oyun ve bazıları girmiyor. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bir bu var. Bu. Bu var. Bu var. Üç boyutlu melon. Bunun ismini bir x bir x mini. Burada dört yüz elli altı var. Bu da bu ne oğlum, bu ne? Ormanda doksan dokuz gece modu var. Ne diyor? T mod for. Sana ne? Bak bu girmiyor mesela. Bu artık bir tuvalet. Anime boy var. Anime boy. Bu var. Robot titan değil ama bu. Bakın bu var. Baby. Baby. Patrick Spirkinmez. Big Skibidi tuvalet. Yani parazit tuvalet. Böyle bir melonumuz var. Çok iyi. Çok güçlü de. Ve böyle bir tane şeyimiz var. Hadi kapışın. Of. Böyle. Bu var, bu var. Bu kaslı melon. Bu da kaslı melon. Bu kameramanın kafası. Bu ne? Bu ne aga? Burada kameraman var. Bunun kafası yok. Bunun da kafası yok. Kulak, kulak çöpü. Atuçon Titan. Bu ne? Bunu unutmuşum. Uga buga. Şeker yiyen pandik var. Pundik yani. Ben şeker niye yemiyorum? Ee, bu. Böyle şöyle bir şey güzel. Bakın. Cristiano Ronaldo. Böyle bir baltalı, baltalı melon var. Selamünaleyküm. Böyle. Parazit de şey var ya. Parazit şey işte. dört yüz elli altı mı ne? Final dört yüz elli altı herhalde bu. Bu şifon. Uçan Luigi.
T V Woman din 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 din. B şeyim var. Ya da bu. Bakın bu. Darır. Kulak, kulak çöpleri. Babaannemin evindeki tuvalet. Ee, seni bulacağım abi pislik filan filan. Burada bir tane bıçaklı bir şeyimiz var. Aha bu var. Li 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 la li la beyin çürütücüsü. Bu ne? Tamam, ha, en son şundaydı. Bu ne? Bu var ve bu. Durun şunu birleştireyim. Evet çok güzel uydu. Evet çok güzel uydu sanki ya. Bu var, bu var, bu var. Bu var. Bu ne? Bunları ben bilmiyorum. Oh, oh. Arkadaşlar durun direkt. Tamam tamam bir şey yok. Bu var. Lan bu ne? Lan bu ne? Şurum. Hiç uymuyor bu. Bunun kafasına. Uyumlu değil herhalde. Şuna şu herhalde. Yok uyumuyor. Bu da uyumuyor. Uyumuyor bunlar şöyle. Burada tabanca var. Dur sesi vuracağım. Sesi duyamıyoruz ya. Bebek! Bebek! Bu ne bilmiyorum ama. Burada da bu ne ya? Ben bunu niye almışım? Melon Green. Ee, ben bunu niye almışım ya? Bayağı iyi. Bir de bu var. Babaannemin evindeki o şeker. Bak bu girmiyor. Bakın. Bu var. Poppy Playtime. Ve polis tuvalet var. Polis tuvalet. Durun arkadaşlar annem çağırdı. Arkadaşlar bir şey yok. Annem çağırdı tabii ya. Kaslı melon. Böyle bir şey var. Yani garip bir şey. Garip.
Annem yemek getirmiş ya. Bu ne ya? Bu var. Bu var. Rusya'yı unutmuşum lan. Rusya. Bunları unutmuşum, bir de bu var. Robotik kol. Ve bu da. Bu da var. Rusya, Rusya. Sinirleteyim mi? Sinir olsun. Arkadaşlar ben yemeğimi yiyeyim. Evet arkadaşlar, en son Rusya'daydık. Hala ha Rusya değildik. Şunu geçmiştik, şunu geçmiştik herhalde. Bunlara gelmiştik. Bunlar ne bilmiyorum. Şunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Ha bunlar bilim adamı bunların ikisi. Bu da şık bir top top. Bu da kameraman diyor ama bu bu bu. Arkadaşlar hız bazılarını gösteremeyeceğim. Başka bir videoda göstereceğim. Bu part bir. En son nerede yani en son hangi karakterde kaldığımızı söyleyin yorumlarda. Bakın ben sadece yorum istiyorum. Abonelik istemiyorum. Yorum. Bakın bu var. Bu var. Bu var. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Çok mod var aga. Çok az şunları da göstereyim. Çok mod ya var.